Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İyice varsanız arkadaşlarım hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle arkadaşlarım.